Sweet Biscolata. Tell me, what can I do?
Kafan ne güzel.
Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Bugün ne yapıyoruz Enes abi?
Bugün senin bu kasayı satacağız. O yeşil kasa diyorsun sen de. <laughs> Geçen aynen burada.
Aynen, onun adı yeşil kasa burada.
Hani o geçen hani temizlemiştik, fanları değiştirmiştik. O kasa işte bu.
Aynen, o kasa kaç satıyoruz Enes abiciğim?
3000 liraya gelecek arkadaş.
Temiz 3000.
Onu bekliyoruz. Evet.
Aynen öyle, kameramız döndü. Senin telefonu garantiye vermiştik.
Evet.
<laughs> Parlıyoruz böyle, çok netiz oğlum artık.
Harbi çok güzel çekiyor ya.
Aynen, bayağıdır video çekmiyorduk zaten. 2-3 hafta oldu herhalde ya.
Olmuştu.
Satalım bu kasayı. Bir tane FX 4100'lü kasamız var. Takip edenler biliyordur. Bunun yerine onu koyacağım. Bir tane laptop alma planım var. Bakacağız duruma göre yani. Asla istediklerimiz olmuyor zaten. <laughs>
Laptop için gidiyorsun, baktın ucuz bir kasa var, onu alıp geliyorsun.
Kasa var. Al al al, koy bunu.
Yani çok değişiyor. Hangisi daha uygun, daha iyi gelirse.
Aynen öyle. Bakacağız, bugün vereceğiz kasamızı. Adam almaya gelecek. Adama da yalan söyledik bugün ama <laughs> sağlık olsun. Ev müsait değildi. Şehir dışındayım dedim adama. Adam dedi bugün geleceğim, acelesi var. Dedim şehir dışındayım. Pazartesi gel. Sonra dedi başka kasa bakayım ben o zaman. Ben dedim geri dönerim ya, sıkıntı yapma. <laughs> Adama şehir dışından döndüm diyeceğim. Bakalım, izleyelim videonun devamı nasıl olacak. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz bakayım abi.
Buradayız.
Aynen.
Normal devam. Sefilliğimize mi çekeyim?
Çek abi.
Biraz yaklaştırayım.
Atız biz abi. YouTube'da para yok.
Kasa nedir, ne işe yarar?
Aynen. <laughs>
Masa oluyor bunlar sadece. <laughs>
Masa görevi görüyor, başka bir şey yaramaz.
Fakirlikten masa alamıyoruz abi. Paramız yok.
Aynen. Ben tüm sermayemi bu işe yatırmışım arkadaş.
<laughs> Açız biz, aç.
Aynen abi. Bunu geçerken fırından çaldım.
E abi, senin bozuk anakart ne oldu?
Vallahi anakartı şu an, hatta ondan bahsedelim. Asus TUF'un B450 Plus'ını aldım.
Aynen.
150 liraya aldım. Adam dedi ki bunun işlemci soketi kırık dedi. Sıkıştırmıyor dedi. Gittim işte kırık hani süs olur diye almaya gittim. Garantisinden falan haberim yok. 2 yıl garantisi varmış ürünün.
Mis mis.
Mis. Yani 2 derken 10, 23 ay garantisi var yani.
<laughs> Aynen.
3 Mart'ta alınmış geçen sene 2020'de. Gittik işte aldım. Bayağı bir batırmış adam. Termal macun etmiş işlemci soketini. Tam olsun bak.
Eski koyuculardan kim kaldı be?
<laughs>
Dur oğlum, daha koymayı bitirmedim. <laughs>
Abi bu kadar koydun yeter.
Ya kapatayım şunu. Ne konuşuyorduk biz ya? Yalçın abi aradı böldü bütün şey.
Oğlum,
<laughs>
ne konuşuyorduk biz? Ha, anakarttan bahsediyorduk.
Ha,
İşte anakart almaya gittim. Adam termal macuna batırmış herhalde orayı. İşte soket.
ha işlemci soketini.
Gittim bayağı bir iki gün uğraştım, onları tek tek temizledim hepsini işte.
Hı,
Şeyle, sulu boya fırçasıyla temizliyorum.
hı.
Izdırap ya. Ondan sonra taktım, çalışma. Demek ki adam <laughs> dediği gibi soket sorunluymuş.
Ulan nasıl koydu lan öyle tek tek temizledikten sonra çalışmaması?
Çok koydu ama şöyle bir şey var. Temizledikten sonra gönderdim, göndereceğim garanti. Evde şu an paketledim, duruyor. Hani en azından demezler termal macun sorunu falan demezler.
Hani kullanıcı hatası şey yapmazlar.
Aynen. Yaparlar inşallah. Garantisi var daha 2 yıl.
Ya garanti yaparlarsa bedavaya geliyor neredeyse.
Aynen. 150 liraya hiçbir şey değil. 2 yıl garanti.
Zaten bu ikinci Asus TUF oluyor değil mi?
Evet.
Bir tane de Akkuş'tan aldıydık.
Evet, o da duruyor, evde <laughs> duruyor şu an.
Onu kaç aldık? Onun videosu gelmedi ama yapacak bir şey yok. Bu aralar meşguldük.
Aynen.
Onu neyle aldık Enes abi? Bir TUF daha aldık.
Onu bir tuz daha be.
<laughs> O biraz senin kanayan yaran gibi.
<laughs> Aynen abi, biraz pahalı geldi ama olsun be.
<laughs> Sağlık olsun. Kaç aldığını söylemiyorum bile.
Aynen, sağ ol.
<laughs> Söyle oğlum, çekinme.
Pahalı geldi ya. Bir 50-100 fazla aldık. Çok da şey olmadı ya.
Ya normal fiyatlı aslında.
Aynen.
4 tane RAM slotu mu çalışmıyordu? İkisi mi çalışıyordu? Öyle bir olay vardı onda herhalde.
Ya ikisi çalışmıyor. Benim için de ikisinin önemi yok. Zaten ben iki tane tek çalıştırıyorum da normalde. Hani iki tane çalıştırırım belki ileride.
Hani ekstra sadece RAM kısmı aslında biraz zarara sokmuş oldu.
Aynen.
O da zaten çok şey değil.
Doğrudur.
Yapacak bir şey yok abi. Sağlık olsun. Yeri gelir <laughs> yeri gelir domalırsın yani.
Öyle abi.
Neyse bugün de benim yeşil kasa vardı. Onu bayağı modifiye ettiydik. Onu satacağız.
Evet. 3000'e satalım bakayım. Gelsin adam.
Aynen.
Videosunu da çekeriz.
Şuradaki masaya bir tane ekran kartı alacağız. Bu bizim masa. Stres topu bu. <laughs> Evde canım sıkılıyor, buna tekme atıyorum.
Bunu ben de götüreceğim eve. Ben de tekme atacağım.
Oo, öldürüm ama. <laughs> Yavaş vursan. Yani, bakalım buna ekran kartı ne takayım? Tavsiyen nedir?
Vallahi benim tavsiyem hani de aynı RX 550 ya da GTX 750 takarsın buna.
Ya RX 550 diyorsun da Turbox'tan sonra
Hani ben bir soğudum RX 550'den.
aynen hani performansı hadi neyse de hani aynen o korkuyu veriyor ya.
Hani ha bozuldu ha bozulacak diye çalışıyorum. Aynen.
Ya Furmark'ta falan patlamıyor ama
Oyun oynarken bir korku alıyor adam.
hani şey böyle ip var. İpten direkt düşecek gibi böyle anlatılmıyor yani. Anında bozulacak gibi bir kart.
Aynen.
750 Ti alırsın bak. Biraz daha koyup çok güzel bir kart. Bir de
750 Ti'ler ne kadar? 800 lira falan da en son.
aynen. Bir de Evgan'ınkileri düşürürsen.
<laughs> Evga 750 Ti.
Tabii.
Enes abi sende vardı sanki ya.
<laughs> Bende var duruyor evde, ben onu düşürürüm.
Niye bize vermiyorsun abi? Ayıp değil mi? <laughs> Hani kardeşlik?
Olmayı
Hani kardeşlik? <laughs>
Kardeş abi. <laughs> Canın sıkıldı mı gel oynayıp sen.
Eyvallah abi. Sen bana ver kartı kardeşim. Senin canın sıkılınca ben kartı getireyim sana.
Olur.
<laughs> Günde 8 defa sıkılmasın hocam. <laughs> Turbox'un kutusunu göstereyim ya. Şunu çekeyim de.
İçecek bak.
Burada da gazoz var. Markayı sansürleyeyim şimdi. Çok aşırı büyük bir kanal olduğumuz için. Ay, bu odayı zaten görmüşsünüzdür ya. Şurada gitar var. Asla çalınmayan. Bu benim yeşil kasanın kutusu. Burada dolap. Bu da dolap. Ne işe yarıyor bilmiyorum. İçinde bir şeyler var işte. Şurada sadece bunu kullanıyorum. Dolap var ama sadece askılığı <laughs> kullanıyorum lan.
Benim evde askılık yok. Hepsi yerde yatıyor.
<laughs> Ya da böyle yatağın üstünde oluyor her şey. Şurada da bir dolap daha var. Onun üstünü kullanıyorum sadece. Dolabın içi boş. Bakmayın dolap olduğuna. Yalnız perdem çok güzel değil mi lan?
Mickey Mouse.
Aynen öyle. Çok seksi.
Baby Goofy. Baby Donald. Baby Shark.
Baby shark. <laughs> Evet, başka ne gibi planlarımız var Enes abi? Yok mu bir alıp satma düşüncemiz?
Vallahi benim şu an bu anakart eğer garantiden tamir olup gelirse ona bir işlemci takıp uzay sistem kuracağım.
Nasıl bir işlemci?
Apusu olan bir Ryzen 3 2200G.
Yani çok iyi.
Hani bence de çok iyi. Hani
Power istemiyor hani. Öyle bir şeye gerek yok.
doğrudur hani.
Harici ekran kartı yok.
Hani düşünsene gidip bir Ryzen 3 1200 alacaksın. 500 lira daha düşüğünü bulamazsın.
Bir ekran kartı takacaksın. 500 lira.
1000 lira ama sen gidip 600 lira bir Ryzen 3 2200G alırsın.
Aynen öyle. Asus'ta zaten daha iyi 500 liralık kartlardan.
Tabii ki. Aynen öyle.
Üstüne bir de Asus sistemde hem ekran kartına power gitmemiş olur. 300 wattlık bir power'la çalıştırırsın.
Rahatlıkla çalışır.
300 watt power ne kadar? Abi vereyim abime.
<laughs> Yok yok fiyatını.
Sarayım şundan.
<laughs> Elde yaparız, onun da videosu gelir.
<laughs> Evde power yaptık.
Hani öyle bir aynen öyle bir fikrim var yani, o anakart bir gelsin.
Yani iyi olur aslında. Hani ne kadara gelir ortalama?
Abi.
Anakartı 150'ye aldın desek.
<laughs> Anakart anakart 150 lira.
İşlemci 600 desek.
750
Tamam, bir tane RAM alsan 250'ye. 8'lik.
750 1000 lira yapıyor.
Power alsan 50 lira. 1050 yaptı.
1050
150'ye de SSD al.
SS 1200'e çok rahat ama ne oyunlar oynatır.
1200'e kapadık.
Yani bu 550'nin tabii 550'nin performansı
Canavar olur ya. Aynen. RX 550'den aynısı işte ya. 3-5 FPS'in hesabını kim yapıyor bugün?
aynen. Aynen. Şunu diyeyim, GTA 5'i rahatlıkla oynatır o sistem.
Aynen öyle. GTA 5'i düşük ayarda 55-60 FPS oynatır. Az önce zaten RX 550 ile oynadık. O da 90'da 80'de oynatıyor.
Aynen.
Yani 3'ün 5'in hesabına kim bakıyor? Koy gitsin.
Kimse bakmaz kardeşim.
Neyse burada bu kısmı da kapatalım. Adam gelince çekelim. Biraz da yeşil kasayı satarken orada görüşürüz.
Evet. Hadi bakayım görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kasayı satıyoruz demiştik. Abimiz geldi. Testlerini yapıyor. Abim de burada. Bir selam ver istersen abi. <laughs> Çok izleyen yok ama bir K falan izleniyoruz ortalama bu aralar. Hani kasa satarken arkadaşlar böyle testini yaptırıyoruz. Sıkıntı olmuyor. Furmark falan. O tarz yani kasa satma işlemleri de. Abimiz 3000'e anlaştık kasayı. 3000'e verecek inşallah, hayırlı olsun kendisine.
Sana da hayırlı olsun. Güle güle harca.
Alayım abi.
Şu şekilde.
30 tamamdır abi.
Evet kardeşim, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun abi.
Güle güle harca.
Başladın mı?
Evet.
Evet, kasayı sattık. Gitti yani, yapacak bir şey yok. Yine kaldık bu <laughs> tokatladığımız kasaya.
Evet.
Açalım. Bunun içinde ne var onu bile unuttum yani, o derece. En son bunun RAM'ini satmıştım. Hard diski diğer kasaya yalnız taktım. Hangisine taktım onu bile bilmiyorum. Masa oluyordu zaten az önce gördüğünüz videoda. Yakından çek bakayım ne varmış içinde. İşlemci var. Power'ı tamir ettik. Bu power'ı satmadım, duruyor. Buna ne yaparız bak.
Bak.
4+4 bir RAM çaksak. Bir de 700-800 liralık güzel bir ekran kartıyla canavar yaparız bunu. Bir de SSD atarız.
Hani aynı performansı alırsın zaten işlemci.
Aynen öyle. İşlemci zaten iyi yani. FX 4100 boru değil. Az önce izlemişsinizdir zaten. Abiye de 3000 liraya verdik. Parayı göstermeyecektim ama şey olmaz ya.
Ya işte he,
Hep bu videoda her şeyi göstermiş olduk.
ya önemli değil ya.
Hani şey oluyor böyle, birbirinize mi satıyorsunuz lan şeyine giriyor millet. Hep birbirinizden mi alıyorsunuz, arkadaş mı onlar falan. Değil yani. Öyle şeyleri yapmaya da gerek yok. Adam aldı geldi. Zaten çok test yapmadı ya.
Bir GTA 5 girdi, o da 2-3 dakika anca maksimum.
Aynen 2-3 dakika oynadı yani. Başka hiçbir şey yapmadı.
Oyunun açılma. Dedi hani sorun değil dedi.
Hani ben dedim furmark yap abi, olmaz öyle, adam dedi. Ya zaten sıkıntı çıkarsa gelse geri alırım. Hiç problem değil benim için.
Aynen.
Hayırlı olsun yani, sıkıntı çıkacağını da sanmıyorum. Ben de buna dönüş yapacağım. Bunun yanına bir tane de laptop alma planım var. Böyle 1,5-2 arasına 840-940M ekran kartlı i5 ile.
Onu ön kamerayla bahsedelim abi.
Şimdi düzleyeyim.
Biz de abi. Ben de düzleyeyim.
Ha.
Olmayan saçım.
<laughs> Evet, kasayı sattık. Dediğimiz gibi buna bir şeyler yapma planımız var. Proje tarzında artık.
Evet.
Dolduracağız bunu da, onun da videolarını çekeceğiz. Yanında LG Notebook gözüküyor bak, küçücük.
Evet. Burada küçük bir şey.
Aynen.
Böyle göstereyim. Küçük. El kadar. <laughs>
<laughs> Dediğimiz gibi tekrar tekrar kasayı 3000'e verdik. Bunu toplama planımız var. Bir laptop alma planımız var. Yani bu kadar.
Bunu
Devamında ileride bir şeyler yaparız.
toplamada aklında ne var?
Vallahi abi 4 artı 4 RAM var açıkçası. Bir tane 120'lik SSD alacağım. 250 GB hard diski var zaten kendinin.
Burada.
Bir SSD, bir ekran kartı, bir de 8 GB RAM'le kullanmayı düşünüyorum bunu.
Ne diyorsun? Çakalım bir tane Turbox GTX 750. Hı? Yapalım bir çılgınlık.
Yani Turbox bizi üzüyor ya. Üzmüyor da yani, Allah'a emanet çalışıyor gibi hissettiriyor. Biraz sıkıntı.
Aynen. Buna bence bir dış kasasını da değiştirsen güzel bir şey alsan şöyle 150-200'e.
Yani şimdi bunu bireysel kullanacağım için dış kasa belki hani ucuza düşerse ikinci el bir dış kasa neden olmasın. Ama duruma göre bakacağız. Asla planladığımız şey olmuyor yani. Ucuza ne varsa onu alacağız yani.
Doğru. Aynen.
Bugün düşer bir tane 1080 3000'e ilana gider alırız paşa paşa.
Tabii işte düştü.
Aynen öyle. Tutup da yani 3000'e illa bunu diyecek değiliz.
<laughs> Aynen. Zamanla düşmüştü. 2060 diye geldik. <laughs> 3000 düşünce direkt onu aldım.
Aynen öyle. Neyse arkadaşlar, dediğimiz gibi laptop alacağız, bunu toplayacağız. Ne olur ne olmaz yani kesin bir şey demek olmuyor bu işlerde.
Tabii ki.
Bugünkü videoyu da burada bitirelim.
Güzel.
Bayağıdır çekmiyorduk. Herkes Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.